iki bin iki iki bin üç AK Parti kurulduğu kurulduğundan bu yana bu yana belde belde olsun, ne olursa olsun, hangi seçimlerde olursa ben dört yılda belde başkanlığı yapmışım Kabala'da.
Maşallah.
İlk kurucu, kurucu olarak. Aynı zamanda da devam ediyor. Hala da şüphem yok bu partiden. Allah muvaffak etsin.
Ee, İstanbul'da yaşıyoruz tabii ki herkes olduğu gibi. Ee, ticaretle uğraşıyoruz.
O dört ay var, dört oy var, hepsi AK Parti.
Eyvallah. Peki.
Çay.
Muhammed Sarı.
Çay içen var mıydı? Biliyor musun çay için?
İnşaat mühendisiyim. Mimar inşaat
Hepsini de ağırladığımda siz yoksa hafızam iyidir yani size.
Yok, ben, ben hep Orta Doğu'dayım.
Orta Doğu'da. O yüzden tanışamamışız
iki bin on sekizde ben.
Muvaffak etsin.
Amin. Allah razı olsun.
İnşallah memleket için, ülke için daha güzel şeyler yaparsınız.
İnşallah.
Desteğimiz
Peki. Suna buyurun. Eyvallah. Başkanım hoş geldiniz. Eyvallah. Evet, eyvallah. Ee, başkanım tanışma bölümündeydik. Mustafa abi, arkadaki arkadaşlar söylediğiniz her şeyi not almakla beraber zamanla tanıyacağız inşallah.
İnşallah.
Kardeşlik hukukumuz kurulduğunda birbirimizden sorumlu olacağız. Siz bana, ben size gidip geleceğim.
Bu on dört Mayıs'ta ortaya çıkan netice ne diye ifade edildiğinde belki şöyle ifade etmek lazım. Bizim ortalama seçmenimizin baktığı pencere bu toplumun, bu coğrafyanın ortak değerlerine yakınlık ve uzaklık noktasında bir idrakin bu anlamdaki bir yansıması olarak görmek lazım.
Cumhurbaşkanımız bize şu talimatı verdi. Dedi ki biz aday tanıtımına nasip oldu, oruçtuk, beraber iftar açtık. Dedi ki zafer gayrete aşıktır. Lütfen gidin, selamlarımı söyleyin ve bir şey daha yapın. Benim insanlarımı dinleyin. Deyin ki bize uyarı, öneri, eleştirileriniz var mı? Not edin, raporlaştırın, getirin. Çünkü bu kadar yıldır Cumhurbaşkanımızın elinde tek bir güç vardı, milletin gücü. Farkındaysanız milletimden başka kimsem yok diyor. Yani bütün gücü milletinden aldı zaten bu reis.